Menzil. Çoğu firma 750 kilometreye kadar menzil, işte 500 kilometreye kadar menzil diyor. Fakat orada e kadar kısmını kullanıyor. Bunu söylerken WLTP değerlerini kullanıyor. Fakat şehir içi değerlerini kullanıyor. Elektrikli araçlar şehir içinde oldukça az yaktıkları için menziller dedikleri kadar yukarılara çıkabiliyor. Fakat herkes şehir içinde kullanmıyor. Bu yüzden bu değerler yanıltıcı oluyor. O yüzden siz katalog verilerinde karma tüketim verisine bakmanız daha iyi olacaktır. Hesaplanması şu şekilde: benzinli araçlardaki gibi siz ortalama katalogdaki ortalama tüketim verisine bakacaksınız. Atıyorum 15 kW, 45 kW'lıkta bir piliniz var. 5'i 15'e böldüğümüzde 3 çıkıyor. Yani siz 15 kWh saat, 100 kilometrede 15 kWh saat yakan bir aracınız ve 45 kWh saatlik bir piliniz varsa sizin maksimum gidebileceğiniz %100'den %0'a, yani bataryayı bitirene kadar gidebileceğiniz yol 300 kilometre. Buradaki menzilde tabii şöyle bir olay var. Oradaki hesaplamayı yaparken tabii ki %0'a kadar, bataryanızı %0'a kadar getirmeyeceksiniz. Bunu da hesaplamanız gerekiyor. Yani az önce verdiğim örnekte 300 kilometre gidemezsiniz. 300 kilometre giderseniz yolda kalırsınız. Bunu mutlaka hesaba katmanız gerekiyor. %10'luk bir pay bırakmanız gerekiyor. Örneğin 45 kW'lık bir bataryada 4,5 kW'ı kenara koymanız gerekiyor. Ona göre hesaplama yapmanız gerekiyor ki yolda